Merhaba arkadaşlar, bu çok kısa bir video olacak. Küçük bir video. Biraz bulanık çekiyor ama. Neyse, kamera şöyle biraz yakından.
Ebrar. Ebrar teyzeme de.
Bu internet. İnternete gönderiyoruz. Bir dakika. Ee, küçük bir video. Baba lido lido mabi.
Da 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 da.
Baba ben burada oynamak istiyorum.
Da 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 da.
Baba ben burada oynamak istiyorum.
Kızım bak, annenin sözünü dinle.
Ama anneciğim sen de haklısın. Ben burada çok güzel bir kapı varken giderim içeri.
Kızım bak.
İçeri girdim anne ya.
O zaman pencereden atla.
Ya ben kediyim. Burada küçük bir dondurma var. Kim yiyecek bunu? Ay ben de yiyeyim bari. Hmm, çok yiyemedim çünkü birazcık enerjim var.
Pencere açık. O pen... Canım pencereyi yağla. Kaç kere dedim.
Canım yağlamam ya. Yağlar uzun sürer. Allah Allah, sen de yağla yağla diyorsun.
Sen yaşlısın.
Ya ben yaşlı değilim canım.
Yaşlı adam.
Her... Ya ben hemen gel buraya.
Canım ya.
Daba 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 da ba da ba da ba beleli bedi bilo işte ite o. Neyse çocuklar, ben bu gardırobu taşıyayım. Düşmüş canım.
Aşkım.
Kaydırak da ne kadar tatlıymış. Kaydırağa ben binecektim baba ya. Hopla bala bala bala. Ev karman çorman oldu çocuklar, hemen dışarı.
Ne?
Of tamam baba ya.
Pencereyi de tık tık kapatıyorum.
Ya hayır baba ya. Çocuklar bahçede oynayacaksınız dediyse. Çocuklar.
Canım iyi misin?
Çocuklar bahçede oynayacaksınız, bahçede oynayacaksınız. Tamam mı? Tamam baba. Hop ben gittim.
Haşirdi da.
Babam deyip şey yapıyor ya. Ya babamın babalar dediği sözü dinlenilmelidir. Ha ha, çok dinlenmelidir.